Burası Esenceli Mahallesi. Bazı vatandaşlarımız bulundukları bölgede yol çökmesi nedeniyle mahsur kaldı. Şile Belediyesi ekipleri olay yerine hızla ulaştı. Yolun onarımı için yoğun bir mesai harcanıyor. Aynı zamanda vatandaşlarımızın güvenli bir şekilde tahliyesi için koordineli bir çalışma yürütülüyor.
Yoğun yağmurlardan, karlardan sonra toprak yumuşamış. Burada bir göçük oluştu. Tabii sabah vatandaşlarımız piknik için buradan geçmişler ama akşam dönüş tabii ki köprü çökünce içeride mahsur kaldılar. Biz de hemen Şile Belediyesi'ne başvurduk. Fen işlerini aradık. Dedik böyle böyle içeride vatandaşlarımız mahsur kalmış diye. Sağ olsunlar ekipler de hemen geldiler. Şu anda birazdan burayı tekrar tesviye edip büstleri koyup geçiş sağlayacaklar. Vatandaşlar da içeriden çıkmış olacaklar.
Ekipler süreci titizlikle takip ediyor. Gerekli tüm önlemler alınmış durumda. Şile Belediyesi olarak vatandaşlarımızın güvenliği için sahadayız.